Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci sevgilisi olan Özge Yağız'a güzel bir sürpriz yapmış. Şöyle ki arkadaşlar, ellerinin fotoğrafını paylaşarak güzel el tutuşu bize dilin söylemediğini söyler. Seninleyim, buradayım, seni seviyorum. Bu yazıları yazmış. Arkadaşlar, bundan sonra fanları Gökberk Demirci'ye övgüler yağdırmış ve onların dillere destan olacak bir aşkları var. Ve onları çok seviyorlar ve onları mutlu görmek istiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.